Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Şunu berkittelim. Berkittik. Bak. Berkittik. Şu zincirin altından giriyoruz bak. Tığ battının arasından giriyor zincirin aradan. Şöyle yapıyor. Bir zincir çekiyor arkadaşlar. Şimdi bir örümcek yapıyor. Aynı çim oluyor zaten. Hep de çok çoklarının altı bundan oluyor. bir, iki, bir, iki, üçüncüye düğümlüyor bunu. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yaptık arkadaşlar. Bu iplik birazcık incerek. Şimdi arkadaşlar şuraya düğümlüyoruz. Bak. Şimdi bir zincir çektik, bir örümcek yaptık. Bak. Bir, iki baş aldık. Bir, iki, üçüncüye yapıyor. Tığ battının altından giriyor arkadaşlar. bir, iki, üç sefer çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir, iki, sık iğne arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi. Bak. Birini daha yapalım arkadaşlar. Ondan sonra yap, üstünü yapalım. Şimdi şunu şuraya düğümleyelim. Bir örümcek. Şimdi bir baş alıyoruz, iki baş alıyoruz. Bir, iki, üçüncüye. Şimdi bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi arkadaşlar. yedi, yedi sefer yapıyor bunu. İplik ince olduğunun için. Şimdi şuraya düğümlüyoruz.
Şimdi bir daha yapıyorum arkadaşlar. Bir zincir çektik. Bir örümcek aldık. Şimdi düğümledik. Şimdi bir iki baş aldık. Bir iki üçüncüye düğümlüyoruz. bir iki üç. bir iki üç dört beş. Şimdi arkadaşlar şuradan giriyoruz. bir iki üç dört beş altı yedi olacak arkadaşlar. yedi. Şimdi şimdi arkadaşlar bir örümcek daha yaptık. Tekrar bir iki baş aldık. bir iki üç üç bir iki üç bir iki üç dört beş. Şimdi şuraya düğümledik. bir iki üç dört beş altı yedi. Şimdi şuraya giriyor arkadaşlar. Bu zincirin altından giriyor. Düğümlüyoruz. bir iki üç dört beş. Arkadaşlar şimdi bun. Bizim oyamız bu. Şimdi şu ipine yapacağız üstünü. Şimdi arkadaşlar çıtı pıtı bir örnek olacak. Çıtı pıtı. Şimdi arkadaşlar iki zincir çekiyoruz. Berkitmek için. iki. Şimdi arkadaşlar şuradan zinciri bir zincir çektik. Bak. Şimdi şuradan bir bir iki üç çan üç tane zincir çektik arkadaşlar. Şimdi şuraya trabzon dolduracak. bir iki üç bir iki üç bir iki üç bir iki üç bir iki üç. Geri düğümlüyoruz arkadaşlar engine. Şimdi bir iki üç bir iki üç bir iki üç bir bir zincir çektik arkadaşlar. Şuraya düğümledik arkadaşlar. bir iki üç bir iki üç bir iki üç bir düğümledik. bir iki üç bir iki üç bir iki üç bir iki üç bir iki üç.
Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi arkadaşlar şuraya düğümlüyoruz. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, bir, iki, üç, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, dört, bir, iki, üç, bir, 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 iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektik arkadaşlar. bir, iki, üç. Şimdi bir. Bir baş alıyor, iki de çekiyor arkadaşlar. Bir baş alıyor, iki de çekiyor. Her birine dörder tane çirtiklerini. dört. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Tekrar bir, iki, bir tıra, bir şey milin başına doluyor, iki de çekiyor arkadaşlar. Bir milin başına doluyor, iki de çekiyor. iki, bir, iki, üç. Arkadaşlar oyamız bu. Çok güzel oluyor. Çok basit, güzel. Yani kolay oluyor. Arkadaşlar şurada ütüledik. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.